Ya Arda'yla hepimiz gurur duyuyoruz. Takımda çok güzel bir arkadaşlık var. Arda'ya çok destek oluyoruz. Arda daha on dokuz yaşında. Pırlanta gibi bir çocuk. Her maçta zaten kalitesini gösteriyor. Tabii ki kıskançlık falan hiçbir şey olmuyor takımda. Çünkü herkes birbirinin iyiliğini istiyor. O yüzden başarılı oluyoruz. Arda da zaten dediğim gibi çok iyi bir çocuk. Çok da iyi bir futbolcu. Onu değerlendiriyoruz milli takımımız için, bizim ülkemiz için bir şans Arda'nın olması. İnşallah böyle çalışmaya devam eder ve ülkemizi en iyi yerlerde gururlandırır. Tek dileğimiz bu. Soru için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru. Ee, ben e, seviye farkı çok olduğunu düşünmüyorum. Daha önceki röportajlarımda söylemiştim. Tabii ki Avrupa futbolu seviye olarak tabii ki önde. Tabii ki burası daha zorlu. Ama Suudi Arabistan'da gelişiyor. Ben orada bu projenin bir parçası olmaktan dolayı son derece mutluydum. O yüzden oraya gittim zaten. Orada da seviye e, tabii ki az değil buraya nazaran. Ama burada tabii ki maçlar daha farklı oluyor. Ona göre konsantre oluyoruz. Zaten bir aydır kamptayız. Antrenmanlarımızı da yapıyoruz. E, çok fark yok arada. E, ama dediğim gibi her zaman konsantre olmak önemli. E, konsantre olduğunuzda ve ben her zaman çalıştığım için çalışmamın karşılığını aldığını düşün, aldığımı düşünüyorum. E, buradan Selçuk Hoca'ya teşekkür ediyorum. Selçuk Şahin bize e, özellikle antrenmanda hem de videoyla e, toplantıda bize gösterdi e, Avusturya'nın zayıf noktalarını. Biz de ona göre zaten korneri kullandık. Bunu çok çalıştık. Dediğim gibi Selçuk Hoca burada çok emek verdi. Bize çok gösterdi. Golden sonra da zaten ona da gittim. E, çok çalıştık. E, çalıştığımızın karşılığını aldık. Avusturya gol yemiyordu ama bugün dediğiniz gibi iki tane gol attık. Ee, çalışıyoruz. Ee, çok güzel bir ekibimiz var. Onun karşılığını alıyoruz. Bence en önemlisi bu. Dediğim gibi zaten bir aydırdan fazla kamptayız. Her kampın her günü iyi geçiyor. Hollanda'ya gel- gelecek olursak tabii ki Hollanda'da güçlü bir takım. Çok güzel taraftarları da var. Ama Berlin her zaman e, bizim için, Türkler için çok farklı bir yer olacaktır zaten destek anlamında. İnşallah e, en iyi şekilde hazırlanıyoruz bakalım.